Gösterip aynasında söğüt ağaçlarını, salkım söğütler yıkıyordu suda saçlarını. Yanan yalın kılıçlarını çarparak söğütlere koşuyordu kızıl atlılar güneşin battığı yere. Birdenbire kuş gibi, vurulmuş gibi kanadından, yaralı bir attı yuvarlandı atından. Bağırmadı. Gidenleri geri çağırmadı. Baktı yalnız dolu gözlerle uzaklaşan atların parıldayan nallarına. Ah, ne yazık, ne yazık ki ona bir daha dört nala giden atların köpüklü boyunlarına yatmayacaktı. Beyaz ordular ardında kılıç oynatmayacaktı. Nal sesleri sönüyor perde perde. Atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Atlılar, atlılar, kızıl atlılar, atları rüzgar kanatlılar. Atları rüzgar, atları at. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat. Akarsuyun sesi dindi. Gölgeler gölgelendi. Renkler silindi. Siyah örtüler indi mavi gözlerine. Ağlama salkım söğüt, ağlama. Kara suyun aynasında el bağlama. El bağlama, ağlama. Anıları mücadelemize ışık olsun.